Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Diğer videoma gösterdiğiniz ilgi için hepinize teşekkür ederim. Bugün sizinle biraz sohbet etmek istedim. Özellikle 2024 KPSS, KPSS süreci sonrasında yaşadıklarımız keza hepimizin hüsrana uğradığına eminim. Yani daha doğrusu bir çoğunluğun diyeyim, daha doğru olur. Arkadaşlar şöyle, ben de 2024 KPSS'ye girdim ve 1,5 senelik emeğin sonucunda girdim. Aynı zamanda bir çocuk annesiyim, yani ilgilenmem gereken bir oğlum var. Şöyle, ben sınava girdiğimde yani son güne kadar çalışan bir insandım. Sürekli tekrar eden bir insandım. 1,5-2 aylık bir dönemde, son dönemde özellikle bazı ailevi nedenlerden dolayı psikolojim alt üst olmuştu. O dönemde pek odaklanamamıştım. Yani hemen hemen işte 16 ay, 16,5 ay falan sınava çalışan bir insandım. Keza test çözdüm, deneme çözdüm, kamplara katıldım. Hani sınavımın iyi geçeceğinden o kadar emindim ki ama sınava girdiğimde özellikle paragraf kısmında çok vakit kaybettim. Ya burada hani normalde kitap okuyan bir insanım. Hani nasıl böyle oldu onu da açıkçası hiç bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle şunu söylemek istiyorum. Bu sınavdan ben kendi şahsıma söylüyorum. Benim pek bir beklentim yok. Emeklerim çöp oldu diye düşünüyorum. Bir daha bu sınava hazırlanacak mıyım? Bir daha o potansiyeli kendimde görüyorum. Açıkçası bunu ben de bilmiyorum. Mesela bazen kendi kendime diyorum ki işte şu testi alayım, çözeyim. Yani işte başlayayım, tekrar edeyim, sonra test çözeyim. İşte soru çözüm videoları izleyeyim. Şöyle böyle kafamda bir plan yapıyorum. Ama asla uygulamaya geçemiyorum. Yani bir isteksizlik var. Sınavda zaten siz de biliyorsunuz hatalı sorular vardı. Daha sonrasında da açıklandı bunlar. Yani şöyle ÖSYM tarafından henüz net bir açıklama gelmese de birçok hocamız yani yanlış gördüğü soruları söyledi. Özellikle günceldeki soru benim çok dikkatimi çekmişti. Keza Türkçe'de paragrafta yine o kamera açısıyla ilgili olan soru, tarihte falan da soru vardı ve coğrafyada bir soru vardı. Onu şu an tam hatırlayamıyorum. Yani 6 veya 7 soru falan vardı hatalı. Şimdi şöyle, ben günlerdir bunu düşündüm. Yani kendi içimde muhasebe ettim diyeyim. Biz bu sınava girdik. Tamam. Maddi boyutundan bahsetmiyorum. Ama manevi olarak biz bu sınavı çalışmak için, bu sınavdan yüksek puan alabilmek, hayallerimize kavuşmak için ailemizden feragat ettik. Yeri geldi çocuğumuzu ayıracağımız vakti harcadık bu sınav için. Yeri geldi eşimizden yani ayrı kaldık mı diyeyim. Ya eşimize geçireceğimiz vakti feda ettik. Her şeyden önemlisi hani Uykumuzu, kahvaltımızı, yemeğimizi, yani her anlamda, sosyal anlamda olsun, diğer anlamlarda olsun bir fedakarlık içindeydik. Ama yani bizlerin, gençlerin diyeyim daha doğrusu, bu emeklerin boş sayılması, hiçe sayılması, yani KPSS'ye hiçe, laf gerçekten kelimelerimi toparlayamıyorum yani bu konu olunca o kadar sinirleniyorum ki yani doğru kelimeleri seçemiyorum. Yani buradan da şey olmak istemiyorum, hani yani biplenecek kelimeler <laughs> söylemek istemiyorum tabiri caizse. Emeklerimizin boşa sayılması çok çirkin bir durum. Yani başka bir ülke var mıdır ki öğrencisinin, talebesinin bu kadar emek edip de açıkta kaldığı başka bir ülke var mıdır? Gerçekten bilmiyorum. Varsa da yani Türkiye ile yarışır bence. Dediğim gibi yani çok üzülmüştüm. Hatalı soruları görünce çok üzüldüm ben. Yani çünkü ben emek ettim. Kendi çapımda da olsa. Yani evet belki rakiplerim kadar çalışamadım. Günde 6 saat 7 saat çalışamadım. Ben bir çocuğum var. Ben onunla da ilgilenmek zorundayım. Yani benim çalışabildiğim maksimum saat 4 veya 5. O da şöyle mesela sabah uyanıyordum. İşte 6'da bazen 7'de. İşte çocuğum uyanana kadar paragraftı, işte problemdi vesaire. Bu taraflarla ilgileniyordum. Sonrasında işte Türkçe, tarih, öğlenden sonra çocuğum uyuduktan sonra onlarla ilgileniyordum. Bazen yetişmiyordu. Oğlum uyumuyordu. Ne bileyim oğlumun önüne oyuncaklar koyuyordum. Gidiyordum ders çalışıyordum ve bunun pişmanlığını yani yaşıyorum. Çünkü değmediğini görüyorum. Yani tekrar 2025 KPSS'ye hazırlanacak mıyım dediğim gibi onu da hiç bilmiyorum. Çünkü hani şey düşünüyorum kendimce. Tamam ben bu bölümden mezun oldum. Hani ben bu bölüm üstünden çalışmak da istiyorum. Ben çocuklarla ilgilenmeyi, onlarla çalışmayı gerçekten seviyorum. Ama bu hak bana tanınacak mı? Yani benim hakkım olan bana verilecek mi? Keza diğer bölümlerde aynı şekilde özellikle atanamayan öğretmenler, onlar çünkü formasyon alıyorlar. Ondan önce eğitim bilimlerine bir sürü ders görüyorlar. Sonrasında yine bazı ben sadece mesela genel kültür, genel yeteneğe girdim. Onlar alan bilgisi bilmem bir sınav daha var. Onlara giriyorlar. Yani zor çevremde de var. 2 çocuğuyla, 3 çocuğuyla bu sınava çalışan, bu sınavdan hani hakkını almak için uğraşan çok tanıdığım var. Ve gerçekten üzülüyorum. Yani kendi adıma da üzülüyorum. Onlar için de üzülüyorum. Sizler için de üzülüyorum. Yani çok istiyorum. Hani ben olmasam bile en azından hani bunu hak eden, çok çalışmış, emek vermiş, fedakarlık yapmış insanlar hani gidip de bir mağazada çalışmasınlar. Bir A101'de, BİM'de, Şok'ta hani oralarda çalışmasınlar. Kendi mesleklerini yapsınlar, emeklerinin karşılıklarını alsınlar. Ya ailelerine, ya aile ben yani şöyle söyleyeyim, ailemize hani bak ben bunu çalıştım, ben artık atandım, ben mesleğimi elime aldım. Ya demek istiyorum, bana mesela bazen soruyorlar oğlumu oyun grubuna falan götürdüğümde.
Çalışıyor musun? Mesela soruyorlar. Şey demek çok zoruma gidiyor. Hani evet, bu bölümden mezunum, atama bekliyorum. Hani yani KPSS'ye girdim ve iyi bir puan bekliyorum demek benim zoruma gidiyor. Çünkü ben emek vermemiş bir insan olsam, yani bu sınava çalışmadan, hani olur ya bazen <laughs> öyle insanlar çalışmadan girerler işte. Benim de bir arkadaşım var mesela öyle. İşte çalışmadan 60 aldım, 70 aldım diye basit indirgeyenler. Öyle insanlar da var. Hani onlarla aynı kulvarda olmaktan gerçekten yani canım sıkılıyor. Bu ayrı bir konu. Hani üzülüyorum. Hani atandım demek istiyorum ama hani bu sene bunu diyemeyeceğime nedense çok eminim. Hani hiç umudum yok. İşte diyorlar standart sapma farklı olur. İşte 40 net yapan bir insan 80 de alabilir falan. Ya ben buna pek inanmıyorum açıkçası. Hani böyle bir şey olursa yani bana da denk geleceğini de düşünmüyorum. Yani bu çok karamsar bir <laughs> video oldu, kusura bakmayın. Ama dediğim gibi hani bu bir sohbet, yani bir dertleşme videosu. Sizin de bu konudaki fikirlerinizi merak ediyorum. Hani yorum kısmına da ekleyebilirsiniz. Ve bence KPSS çalışmak erkeklere nazaran kadınlar için daha zor. Ya çünkü bir kadın düşünün. Mesela kendime örnek vereyim. Benim bir çocuğum var. Onunla ilgilenmek zorundayım. Evle ilgilenmek zorundayım. Sonra bu KPSS'ye çalışmak zorundayım. Şeyini düşünenleriniz olabilir. Ya atanmadan niye evlendin? Hani madem böyle düşünüyorsun, atansaydın öyle evlenseydin diye düşünenleriniz olabilir. Şimdi şöyle bir şeyleri KPSS'ye bağlayarak yaşarsak, ki bu benim nacizane fikrim, o zaman hayat geçer. Ben mesela şimdi KPSS'ye umut bağladım diyelim. Evlenmedim, atanamadım. Zaman geçti, yine girdim, atanamadım. Yani nasibim gelmedi. Atanamadım diyelim. Sonrasında benim yaşım da geçmiş olacak. Hani belki nasibim de geçmiş olacak. Ya ben öyle düşünen bir insan olduğum için <laughs> atanmadan evlendim açıkçası. Yani Allah hepimize gerçekten nasibimizi en hayırlı şekilde bize versin. İnşallah atanırız. İnşallah sizler de atanırsınız. Eğer 2025 KPSS'ye çalışmaya başlarsam bu kanalda zaten günlük veya haftalık olarak çalışma vlogları ekleyeceğim. Arkadaşlar mesela şey gibi değil de hani böyle var ya süslü süslü masalar, işte muntazam bir düzen, mükemmel bir uyum. Yani çok ne derler, soft bir masa falan. Ben öyle değilim. Mesela işte gördüğünüz gibi şu an şu videoyu bile size evin mutfağından çekiyorum. Yani bir telefon aracı tripodda falan değil. O yüzden seste falan biraz problem oluyor. Ya tamamen işte böyle doğal. Bakarsınız bazen bir koltuk kenarında çalışırım. Bazen mutfakta, bazen balkonda, <laughs> bazen çocuk odasında, bazen yatak odasında. Yani eğer böyle estetik kaygılarınız varsa, yani böyle hani baktığınız zaman işte muntazam bir düzen vesaire arıyorsanız, hiç videoları çekmeden söyleyeyim, o zaman benim videolarım size göre değil. Çünkü Dediğim gibi hani ben o şekilde çok planlı ilerleyemem. Yani işte bir mum yakayım, işte şuraya şu kalemimi koyayım, bugün şu kalemimle çalışayım falan değil. Ben ajanda tutarım. İşte o gün yazarım şuna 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 çalışacağım diye. İşte hedef bir saatim vardır. Onu tamamlamaya çalışırım. Yani daha doğrusu hani o konuları bitirmeye çalışırım. Ama bu şey değil. Hani ben bu konuyu çalışacağım diye illaki hani ben böyle hızlı hızlı değil de özümseyerek yavaş yavaş sindire sindire çalışan bir insanım ki zaten hani temelim de olduğu için işte not okuyarak vesaire öyle çalışan bir insanım. İnşallah Allah gönlünüzdekini sizlere nasip eder. Atanamayan öğretmenler inşallah atanır çünkü birçok yerde öğretmen eksiği var. Ya ben bunu çevremde de görüyorum, anaokullarında vesaire. Ve hani deneyimsiz demeyeyim de hani çünkü yani deneyimsiz değil de mesela öğretmen değil ama hani bir şekilde özelde çalışabilen insanlar diyeyim, buralarda çalışıyor. Tabii ki onlarda çalışmak hakkı keza hepimize. Ama hani oralarda öğretmen görsek bence daha güzel olur. Diğer bölümler için de yani sıralamalar farklı, puanlarımız farklı. Herkes istediği puanı, nasip ettiği puanı. Bu çok saçma bir cümle oldu. Herkes dilediği puanı alır. Umarım inşallah ailemize işte bak biz atandık, o çekemeyen hazret akrabalarımıza. Benim de öyle çok var. <laughs> Yani o hani şu kuruma yerleştirildiniz yazısının ekran görüntüsünü alıp atmak nasip olur. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merak ettikleriniz veya bu konudaki fikirleriniz hakaret içermeyecek şekilde yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, iyi günler.